Arkadaşlar merhaba. Bugün servisimize gelen ASUS ROG SRTİX RTX 3080 bir ekran kartımız var. Hep birlikte bunu onarmayı deneyeceğiz. Kartımızın sıkıntısından biraz bahsedeyim size. Yani genelde bu tip kartlarda VRAM arızası çıkıyor. VRAM'i değiştirdiğimiz zaman arıza gideriliyor ama bazılarında ise VRAM ile birlikte çipe de müdahale etmemiz gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Bunda F grubu VRAM'ler arızalı. Biz F grubunu değiştirdik. Fakat 2 gün sonra tekrardan görüntüyü kesti kart. Şimdi bu kartımızın çipine müdahale edeceğiz. Ondan önce tekrar bir VRAM analizini yapalım. Şu anda ikinci kart olarak bağladım. Zaten kendisi görüntü vermiyor. Kendi üzerinden görüntü alamıyoruz şu anda. Hemen tekrardan bir VRAM analizi yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağım işlemi ben söyleyeyim. Reball işlemi yapacağız. Yani çip sökeceğiz. Ondan sonra kalıplayıp tekrardan hep birlikte yerine takacağız. Yani size işlemlerin nasıl ilerlediği hakkında kısaca bilgi geçiyorum. Evet arkadaşlar, şurada zaten oradan kameran tam belli oluyor mu bilmiyorum da. Yani şurada zaten F VRAM'lerimizin hatasını tespit edebiliyoruz. Dediğim gibi değiştiriyoruz. Fakat yani bir gün, bazen iki gün çalışıyor. Tekrardan aynı arızaya geri düşüyor. Yani çipte bir sıkıntı var. Muhtemelen altında soğuk lehim var. VRAM'ler değişirken ısındığı için geçici olarak görüntü veriyor. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi bu kartımızın çipini sökeceğiz. Reball yapacağız. Ondan sonra hep birlikte takıp test edeceğiz. Arkadaşlar ben videonun çok uzamasını istemiyorum. Şimdilik videoyu burada durduracağım. Ben bunun çipini sökeceğim. Ondan sonra dizeceğim. Hep birlikte göreceğiz sonucu. Çalışacağını umut ediyorum. Size şöyle kartın kendi üzerinden görüntü almayı da deneyelim hep birlikte.
Yani şu anda görüntü vermiyor. En azından arızayı hep birlikte görelim. Arkadaşlar şu anda zaten HDMI soketim bağlı. Şimdi anakarttan görüntüyü ekran kartına yönlendirelim. Ondan sonra hep birlikte sonucu göreceğiz. Arkadaşlar çekmek istediğim çok güzel kartlar var. Sizler ama video çekmek biraz zahmetli oluyor çünkü işler yoğun ve uzun sürüyor. Ama ben size bazılarını böyle çok uzatmadan elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görüntüyü ekran kartımıza aktarıyoruz. Monitörden de HDMI konumunu alalım. Evet, gördüğünüz gibi maalesef kartımız görüntü vermiyor. Tekrardan bir açalım. Şöyle göstereyim. Evet, görüntü yok. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ben bu kartı sökeceğim. Çipini de sökeceğim. Reball yapacağım, yani çipini dizeceğim. Ondan sonra tekrardan videoya devam edeceğiz. Hep birlikte montajını yaptıktan sonra sonucu göreceğiz. Ondan sonra çekmek istediğim burada Gigabyte 3090 bir ekran kartım daha var. Eğer vakit ayırabilirsem bunu çekeceğim. Bunda da VRAM arızası mevcut. VRAM'lerin arızalı VRAM'lerin tespitini yaptık. Fırsat bulabilirsem VRAM değişimi için de video çekmeyi düşünüyorum size. Yani en azından piyasada çok olan bir kart, kıymetli bir kart. Hani kullanıcıları biraz daha bilgilendirmek, ekran kartlarını yani bir yere tamire verecekleri zaman iyi araştırmalarını sağlamak için. Arkadaşlar şimdilik video bu kadar. Ben tekrar söküp çipi dizip takma aşamasına geldiğimde videoyu tekrardan başlatacağım. Hep birlikte onarmayı deneyeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar, teşekkürler. Arkadaşlar çipimizi söktük, temizledik, dizdik. Şimdi yerine montajını yapacağız. Ondan sonra hep birlikte test edeceğiz. Görüntü almayı deneyeceğiz.
Yani tam hizalamak için biraz gayret sarf ettiriyor. Evet, şu anda tam hizasını <clears throat> aldık. Tekrardan bir kontrol edelim. Evet, şu anda montajını yapabiliriz. Arkadaşlar söylediğim gibi ekran kartı ilk geldiğinde VRAM arızasındaydı. VRAM'i değiştirdik fakat yine VRAM arızasına düştü. Şimdi çipine müdahale ettik. Söktük. Şu anda montajını yapacağız. Ve tekrardan bir görüntüyü almayı deneyeceğiz hep birlikte. 3000 serisi kartlar biraz zor kartlar arkadaşlar. Tespitini yapabilmek, müdahale edebilmek. O yüzden biraz zaman alıyor. O yüzden videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Ama sonucu hep birlikte göreceğiz. Burada videoyu herhangi bir kesinti uygulamayacağım. Şimdi çipimizin tam anlamıyla oturmasını bekleyeceğiz.
Mining uğraşan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, termal ped bakımlarınızı ihmal etmeyin kartlarınızda. Çünkü termal pedler zamanla eriyor ve VRAM'lerin altına doğru akıntı yapmaya başlıyor. O da kartların arızalanmasına sebep oluyor. Yani 3000 serisi kullanan arkadaşlar yılda bir kere ya da 15 ayda bir kere termal pedlerinizi yenileyin. Yani benim size şahsi tavsiyem. Çünkü söktüğümüz VRAM'ler çok kötü durumda çıkıyorlar. Hep altlarına işte pislikler geliyor termal pedlerden dolayı. O yüzden de çok kolay arızaya düşebiliyor VRAM'ler. Hem ısınmasını engellersiniz hem MH'larınıza düşme olmaz. Yine oyun için kullanan arkadaşlar için de tabii onlar da 1,5 yılda bir kere bakım yaptırırlarsa kartlarını çok uzun süre sağlıklı şeyde kullanabilirler. Yani biz bu kart söktüğümüzde termal pedler zaten artık erimiş. Termal macun namına hiçbir şey kalmamıştı içinde. Öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Evet, şu anda çipimiz yavaş yavaş yerleşmeye başladı.
Evet arkadaşlar, şu anda işlemimizi sonlandırıyoruz. Kartımızın biraz soğumasını bekleyeceğiz. Kart kalın olduğu için biraz geç soğuyor. O yüzden biraz zaman alıyor da soğuması. Yani çipimiz gayet güzel yerine oturdu. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kartımızı alalım arkadaşlar. Biraz da masada fanla daha hızlı şekilde soğuturuz. Şu an çünkü VGA çok sıcak olduğu için soğuması uzuyor. Evet. Tripodumuzu da sökelim. Şöyle masamıza alalım.
Arkadaşlar bu termal pad'i de çipin çekirdeği fazla ısınmasın, zarar görmesin diye böyle üstüne atıyorum. Yani biraz da olsa ısıyı kessin diye. O amaçla kullanıyorum. Şimdi şöyle sadece test için biraz şu eski kalan termal macunlardan kullanacağım. Zaten eğer kartımız görüntü verirse bütün bakımlarını yapıp toplayıp test alacağız. Evet, şu anda yeterli soğukluğa ulaştı. Evet, şöyle sadece çipin aşırı ısınmasını engelleyelim. Şu montajımızı yapalım. Bir de bakım yapacak arkadaşlar. Kullandığınız malzemeye dikkat edin. Eğer kendiniz yapmayı düşünüyorsanız termal pad olarak da piyasada bulunan en kaliteli termal pad neyse tavsiye edilen onu kullanın. Çünkü ucuz termal padler bu tip kartlarda sıkıntıya sebep veriyor. Buradan da onun bilgisini vermiş olalım. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar test bölümümüze tripodumuzu koyalım. Şöyle direkt kartımızı anakartın üzerine takalım bu sefer.
Evet, montajımızı yaptık. Şöyle gösterebilirsem. Eğer çipte bir arıza yoksa, bir sıkıntı yoksa muhtemelen çalışacaktır. Evet, ekranımız HDMI'da. Evet, açtık şu anda. Evet. Şu an arkadaşlar kartımızdan görüntüyü aldık. Dediğim gibi ilk baş VRAM arızasından geldi. VRAM'ini değiştirdik fakat aynı VRAM'e tekrar hata verince bu sefer çipe müdahale etmek zorunda kaldık. Şu anda çipine reball yaptık. Görüntüyü aldık. Bir de masa üstüne, yani çok şu anda bakımı yapılmadı ama masa üstüne kadar ilerletebilirsem. Bir de driver'ını kuralım hep birlikte. Bu arada arkadaşlar fanlarını vesaire takmadım, o yüzden dönmüyor. Yani sadece görüntüyü almak için <clears throat> topladım, soğutucuyu yerleştirdim, o kadar. Dediğim gibi bütün bakımları yapılacak. Bütün testlere tabi tutacağız zaten. Windows'ta işte arkadaş mining'de kullanıyormuş. Mining'e takacağız, rig'e. Şimdi şöyle ekrana doğru çevireyim ben. BIOS'umuzu ayarlayalım. Arkadaşlar bu tip 3000 serisi kartların tamirleri gerçekten çok uzun sürüyor. Ve tespitleri çok zor oluyor. Yani o yüzden videoyu tamamına sığdırmak isterim size ama maalesef çok fazla sizi oyalamak da istemiyorum. Şimdi şöyle bir driver'ımızı kurmaya deneyelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım.
Bir sonraki videomda inşallah bir aksilik çıkmazsa 3090'ı çekeceğim size arkadaşlar. 3090'a VRAM değişimi yapacağız. Evet, şu anda driver'ımızı kuruyor ve driver'ımızı kurdu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım ben size. Evet, şu anda HDMI'den görüntümüzü aldık. İşlemlerimizi yaptık. Driver'ımızı kurduk. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonra güzelce montajını yapacağız. Bütün bakımlarını yapacağız. Ondan sonra bütün testlere kartımızı sokacağız. Şöyle çok kısacık da bir FurMark testi yapalım. Evet. Gayet sağlıklı ilerliyor kartımız. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi 3000 serisi kartların videolarını bu ara, yani bayağı bir 3000 serisi kart var. Elimden geldiği kadar size çekip arızalar nedir, nasıl yapılır onları göstermeye çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.